Merhabalar. Bu hafta başta Avrupa Merkez Bankası olmak üzere 4 büyük merkez bankasının faiz kararları açıklanacak. Japonya Merkez Bankası faiz oranlarını sabit tutarken Norveç, Kanada ve Avrupa Merkez Bankalarının da bu kararı takip ederek faiz oranlarında değişikliğe gitmemeleri bekleniyor. Ocak ayını tamamlarken Fed'in faiz oranı kararı açıklanacak olup piyasaların beklentisi Fed'in de faizleri sabit tutarak bu seviyelerde enflasyon ile mücadelesine devam etmesi yönünde yoğunlaşıyor. ABD tarafında yılbaşından bu yana açıklanan verilerde beklentilerin üzerine açıklanan perakende satışlar ve TÜFE verisi takip edilirken işsizlik maaşı başvurularında ve üFE'de beklentilerin altında gelen veriler dikkat çekmiş ve karışık veriler gelmeye devam etse de güçlü ekonomiye ve istihdam piyasasına işaret etmişti. Sene başından bu yana Fed'in Mart ayında yapacağı düşünülen ilk faiz indiriminin Fed vadelerine göre %75 seviyelerinden %50 seviyelerine geldiğini gördük. Lokal Fed başkanlarından arka arkaya gelen ve yüksek enflasyona dikkat çeken açıklamalar sonrasında piyasalar faiz indirimleri konusunda keskin duruşlarına bir nebze gevşettiler. Son dönemde Mart ayının pas geçilip Mayıs ya da Haziran ayında ilk faiz indiriminin gelmesini bekleyen görüşler de ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Yakın bir döneme kadar piyasalar Fed'den 2024 yılında 6 kez faiz indirimi beklerken enflasyonun henüz istenen düzeye gerilemediği Birleşik Devletler'de beklentilerin değişimi yakından takip edilmeli. Fed üzerine yoğunlaşan beklentilerin değişmesi ve beklentilere kıyasla daha sıkı bir Fed ile karşılaşacağımız beklentisi dolar endeksinde de yükselişe sebep oldu. Geçtiğimiz bir haftalık periyotta 103-103.50 bandında hareket eden ve bu bölgeyi koruyan dolar endeksi sene başında yoğunlaşan gevşek Fed beklentileriyle 101.30 seviyelerindeydi. Bugün ise endeks 103 seviyesini korumaya çalışıyor. Bu seviyelerde yatay hareket eden dolar endeksi ile son bir haftalık periyotta Amerikan dolarının G10 ülkeleri para birimlerine karşı genel olarak değer kaybettiği gözlemlenirken gelişmekte olan ülkelere karşı karışık bir seyrin izlendiğini gördük. Yılbaşından bugüne baktığımızda ise %1'in biraz üzerinde değer kazanan Rus rublesi ile yatay pozitif kalabilen Hindistan rupisi dışında Amerikan doları karşısında pozitif hareket gösteren herhangi bir gelişmekte olan ülke para birimi bulunmuyor. G10 ülkelerine baktığımızda da benzer bir senaryo ile karşılaşıyoruz. Yatay pozitif kalabilen İngiliz poundu dışında değer kaybetmeyen para birimi bulunmuyor. Euro dolar paritesi de sene başında bulunan gevşek Fed beklentisiyle 1.10 seviyesinin de üzerinde 1.10.40 seviyelerinde yeni yıla girmişti. Bugün ise dolar endeksindeki geri çekilmenin etkisiyle 1.09 seviyelerini test eden bir parite izliyoruz. Euro dolar paritesi sene başındaki coşkulu günlerini Fed'in daha sıkı kalacağı beklentilerinin yoğunlaşması ile geride bıraktı. 1.0820 seviyelerini test ettikten sonra bugün tekrar 1.09 seviyelerine geldi. Yükseliş trendinin başlaması için Avrupa Merkez Bankası'ndan daha gevşek bir Fed izlememiz gerektiği düşüncesi piyasalarda hakim görüş olarak öne çıkıyor. 1.09 seviyesinin üzerinde kalıcılık ve ardından 1.0960 seviyesindeki 0.62 Fibonacci seviyesinin aşılması durumunda paritede yukarı yönlü bir trend ihtimalinden bahsedebiliriz. Düşüşlerde ise 1.0860, 1.0845 bandı en yakın destek konumunda bulunurken 1.08 seviyesindeki psikolojik destek ve 1.0770 seviyelerinde bulunan 100 günlük hareketli ortalama ve 0.38 Fibonacci seviyesi güçlü destek noktaları olarak dikkat çekiyor. Ons altın Fed'in sıkı duracağı beklentilerinin güçlenmesine rağmen görece güçlü kalarak yüksek potansiyelini tekrar kanıtlamış görünüyor. Sene başında 2060 dolar seviyelerinde bulunan ons altın bugünlerde 2030 seviyelerinde seyrediyor. Amerikan dolarını zayıflatacak olan etkilerin ons altın için yükselişe sebep olması beklenebilir. Ons altın son dönemde 2025 dolar seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalama ile 2040 dolar seviyelerindeki Bollinger orta bandı arasında hareketini sürdürüyor. Bir düşüşün yaşanması durumunda 2010-2000 bandı destek oluşturabilir. Düşüşün derinleşmesi durumunda 1965-1975 bandında bulunan 0.50 Fibonacci seviyesi ile 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar güçlü destek seviyeleri olarak dikkat çekiyor. Yükselişlerde ise en yakın direnç olarak 2040 dolar seviyesi görülürken altın fiyatlarında bu seviyenin aşılması 2060 dolar seviyesi içinde destekleyici bir hareket olabilir. Amerikan tahvil piyasası da Fed'in faiz kararını ve onu etkileyen verileri yakından takip ediyor. Enflasyon arttırıcı bir veri geldiğinde Fed'in sıkı kalma ihtimaline karşı getirilerde yükselişler görülürken tersi durumda da tahvillere alım geldiğini görüyoruz. 2024 yılına yaklaşık 3.85 getiri oranı ile başlayan ABD 5 yıllık tahvilleri 3.82 seviyesinde test ettikten sonra kritik seviye olan %4'ün üzerine çıktı. Fed'den gelebilecek güvercin açıklamalar Amerikan tahvillerinde alımlara sebep olarak tekrar %4 seviyesinin altına gerileyen getiri seviyesi görmemizi mümkün kılıyor. 2 yıllık tahvillerde de benzer bir görüntü göze çarpıyor. 2 yıllık tahvil getirileri sene başlangıcında 4.25 getiri seviyesinden 4.32 seviyelerine geldi. İlerleyen günlerde gelen alımlarla 4.15 seviyelerini test eden getiri tekrar 4.33 seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. 10 yıllıklarda ise 3.88 seviyesinde yeni yıla başlayan getiriler %4 seviyesinin üzerine çıkarak 4.10 getiri seviyesine ulaşmış durumda. Türkiye'ye baktığımızda 2024'e girerken CDS'in 300 seviyesinin de altında 285 dolaylarında olduğunu gördük. Daha sonra küresel risklerle birlikte yükselen CDS bugünlerde 320-330 bandında bulunuyor. Sıkı para politikasının sürdürülmesiyle oluşmaya başlayan güven ortamı düşen CDS'i destekleyecektir. Türkiye Euro tahvillerinde genel olarak benzer hareketler yaşandı. 2 yıllık tahviller seneye yaklaşık 6.15 getiri seviyesinde başlarken CDS priminde yaşanan yükselişin de etkisiyle bugünlerde 6.35 getiri seviyesinde fiyatlandığını görüyoruz. 5 yıllıklar seneye 6.45 seviyesinde başlarken bugünlerde %7 seviyesi civarında fiyatlandığını görüyoruz. 10 yıllıklarda da sene başında 7.10 getiri seviyesinde başlayan tahviller 7.70 seviyesini aştığını görüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.